Tavsiye ederim çünkü özellikle mühendislik fakültesini okuyacak arkadaşlara söylüyorum. Mühendislik fakültesini hazırlık okumadan bitirenleri mühendislik fakültesi mezunu saymıyorum. Özellikle benim gibi lisede grameri çok iyi olmamış arkadaşlar kesinlikle okumalı.
Gerçekten çok samimi ve sıcaklar. Gerçekten üniversite hocaları hakkında çok şey söyleniyor. Sertler, katılar. Ama hazırlık hocalarında ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten disiplinliler, samimiler ve sıcaklar. İngilizceyi bize eğlendirerek öğretmeye çalıştılar. Ve gerçekten sadece öğretmenlerimiz gibi değiller, gerçekten arkadaş gibi de olduk. Hani böyle paylaştık, güldük, eğlendik. O yüzden yani öğretim elemanlarının da çok kaliteli ve iyi olduğunu düşünüyorum.
Siz buraya üniversiteye ilk geldiğinizde tabii bazı endişelerle geliyorsunuz. Sonuçta farklı bir şehirden geliyorsunuz. Hem ailenizden ayrısınız. Hani üniversite deyince herkesin gözünde daha farklı şeyler oluşuyor. Hani biraz endişeli oluyorsunuz. Ama hazırlıkta hani sadece İngilizce gördüğünüz için size daha hani sizi hazırlıyor aslında üniversiteye. Hani alışmanızı da sağlayan bir süreç.
Doğru olduğuna inanmıyorum. Zor çünkü hani üniversite bittikten sonra hemen ard arda bir sürü şey başlıyor. Hani yüksek lisans için başlıyorsunuz, belki okulda kalmak için çaba sarf ediyorsunuz, iş bulmaya çalışıyorsunuz ve bunlar bütün olunca kurs ve işiniz de yoksa kurs ekstra bir masraf çıkarıyor ve şey düşünüyorsunuz, gitmesem de olur diyorsunuz ve o anda bitiyor yani. Ben kursa giderim, ben yurt dışına giderim. O kadar kolay olsaydı herkes yurt dışına giderdi, hiçbirimiz <laughs> burada da olmazdık zaten.
Aşağı yukarı ilkokuldan beridir görüyoruz İngilizceyi. Ama genelde hep teoride olduğu için ya da çok üzerinde durulmadığı için şu an olduğum seviyede değildim. Hazırlığa geldiğim zaman burada daha çok İngilizcenin her bölümünden neredeyse eğitim görüyorsunuz. Konuşma olsun, okuma, yazma olsun. Ve şu anda konuşma açısından bayağı ilerlediğimi, geliştiğimi düşünüyorum.
Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü gerçekten hani insanlar bazıları söylüyor işte hiçbir işe yaramıyor, boşa zaman kaybı diye düşünenler var. Bu çok yanlış. Gerçekten özellikle kendi açımdan çok faydasını gördüm. Telaffuzum çok kötüydü. Telaffuzumu geliştirdim. Konuşmada daha aktif olmaya başladım. Anlamaya başladım. İngilizce filmler izleyebiliyorum. Müzikleri daha net duyabiliyorum. Onun dışında yazı anlamında çok geliştirdik kendimizi. Yani kompozisyon yazdık İngilizce. Yani bence çok faydalı ve öneririm herkese.
Kampüste olmasının bazı artıları var. Okulun şenlikleri, spor salonu falan hep bu ana kampüste. Bu kampüste olması olduğu için bayağı bir etkisi oluyor sizin işte sosyal hayatınızla ilgili. Zaten dersler yaklaşık 3'te bittiği için genel olarak sizin için boş olarak nitelendirebileceğimiz bir sürü zaman kalıyor. Ve bunları değerlendirebileceğiniz birçok şey var bu ana kampüste.
Evet, memnunum. Çünkü görsel anlamda da hani insanın ihtiyacı var. İngilizce görsel daha iyi öğrenilebiliyor. Bu yüzden sınıflarımızda akıllı tahtalarımız, projeksiyon sistemlerimiz var. Oradan yansıtılan hikayeler var. Sürekli devam eden kitapta ard arda. Onları izlemek hoş oluyor. Yani daha akılda kalıcı oluyor.